Herkese merhabalar. Bugün mükemmel bir yemek yapacağız. İskender yapacağız. Böyle İskender'i bildiğimiz dönerlik etle ya da hazır ürünle değil, birebir kendimiz yapacağız. Marine edeceğiz. Sosunu, ekmeğini, her şeyini hazırlayacağız bugün. Öncelikle malzemelerimizi tanıtayım. Burada beş yüz gram yaprak yaprak doğranmış dana kontrafile, yani bifteklik etimiz var. Kasabınızdan bu şekilde isteyebilirsiniz. İnce ince, yaprak yaprak doğranmış şekilde. Böyle yağlar üzerinde olsun. Daha lezzetli, daha güzel olacaktır. Marine için soğanımız, bir adet orta boy, iki diş sarımsak, yarım kapya biber, on adet kadar küçük domates, bir çay bardağı süt, karabiber, kekik, tuz, zeytinyağı ve ayçiçek yağına ihtiyacımız olacak. Şimdi öncelikle etimizin, dönerimizin sosunu yapmakla başlayalım. Böyle bir rondomuza ya da blender'a şu şekilde üç yemek kaşığı zeytinyağı, üç yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyoruz. Soğanımızın tamamını blender'a atıyoruz. Sarımsak blender'a. Bu şekilde şimdi çekeceğiz bunu. Evet, soğan, sarımsak, zeytinyağı karışımımız hazır. Şimdi bunun bir kısmını ayıracağız. E, domates sosumuzu İskender sosunu yaparken kullanacağız. Bu kadarı yeterli. Geri kalanını etimizin marinesinde kullanacağız. Bunun tamamını döküyoruz. Buna birazcık daha zeytinyağı ilave edeceğim. Etin yüzeyinde kalsın diye. Çok küçük bir mutfak hatası. Şimdi bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. İçerisine iki buçuk çay kaşığı tuz. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın karabiber. Bir tatlı kaşığına yakın da kekik atıyoruz. Bunu güzelce avcarlıyoruz. Etimizin marinesi hazır. Bunu şimdi üç saat dolabımızda dinlendireceğiz. Ve bunu dinlendirirken biz de İskender sosumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi İskender sosumuzu hazırlıyoruz. Burası en önemli yeri. Çünkü kıvamını tutturmak çok önemli. Öncelikle tavamızı koyduk ısınması için. İçerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağımızı koyuyoruz. Ve hemen ardına e, az önceki etimizin marinesinde kalan soğan sarımsak karışımını koyuyoruz.
Biberlerimizi de ekliyoruz tavamızın içine. Şimdi domateslerimizi çekeceğiz. Domateslerimizi az önceki soğan çektiğimiz aynı rondoda hiç yıkamadan kullanın ki aroması domatese de geçsin. Şimdi çekmeye başlayacağız. Evet, domates rondomuz hazır. Bunu şimdi karışımımıza ilave edeceğiz. Tavamıza iki kaşık da domates salçası ilave ediyoruz. Domates salçası iyice kavrulana kadar karıştıracağız. Hemen ardına da domates sosumuzu ilave edeceğiz. Evet, salçamız iyice kavruldu. Şimdi domates püremizi ilave ediyoruz. Hemen şöyle karıştırıyoruz iyice birbirine. Buna da iki çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Yine aynı şekilde karabiber bir çay kaşığı, kekik bir çay kaşığı, kimyon, kimyon yarım çay kaşığı ve biraz da pul biber ekliyoruz. Hafiften lezzet versin, acılık versin. Bu şekilde karıştırıp iyice kaynayana kadar devam edeceğiz ve en son blend edeceğiz. Blenderla çekeceğiz. Böyle bir tırnaklı pide. Yani bunu her yerden bulabilirsiniz. Ben kendim yapmadım. Ee, bir restorandan aldım. Bu şekilde küp küp doğrayacağız. Sosumuz istediğim kıvama geldi. Şimdi blenderla iyice inceltip pürüzsüz bir kıvam olmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kıvam aldı. Şimdi buna çok az bir şey su ekleyeceğim. Yani yarım çay bardağı kadar karıştırıp hafif kaynatıp altını kapatacağım. Suyumuzu hafif hafif ekliyoruz.
Bu şekilde karıştırıp biraz daha kaynatıp altını kapatacağız ve sosumuz da hazır. Ondan sonra da etimize geçeceğiz. Önceden ısıtılmış tavamıza bir miktar yağ koyuyoruz. Etimiz dinlendi, marine oldu. Şu anda pamuk gibi bir kıvam içerisinde. Tavamızı kızdıracağız. Sosumuz burada hazır. Etimi pişirirken bir yandan da ekmeklerimi soteleyip kıtır yapacağım tereyağında. Evet, etimizi ilave ediyoruz. Burada güzelce pişireceğiz. Şimdi de yoğurdumuzu hazırlayacağız. dört yemek kaşığı süzme yoğurt. Şöyle yarım çay kaşığı tuz. Bunu güzelce çırpacağız. Yoğurdumuz hazır. Bunu da dolabımıza şimdi dinlenmeye alacağız. Etimiz hazır olmak üzere. Etimiz hazır olurken de biz de küp küp doğradığımız, e, kıtır ekmeklerimizi yapacağız. Tavamızın altı yanıyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ortaya bırakalım. Hepsini beraber erite erite yavaş yavaş kavuracağız. Bir tane de kapya biber dilimledim ben üzerleri için. Bunu da tavamızda kızartalım. Sonra servise hazır edeceğiz. Ekmeklerimiz hazır. Tereyağında güzelce kavruldu. Şu an çıtır çıtır. Kokusu bile harika. Etimiz pişti, hazır. Sosumuz hazır. Şimdi tereyağımızı kızdırıyoruz. Üzerinden böyle bir cos ses alabilmek için. Şimdi servise hazır edeceğiz. Ekmeklerimizi böyle tabak altına şu şekilde diziyoruz. Şimdi etlerimizi güzelce dizeceğiz. Şu şekilde. Fazla boşluk bırakmadan. Etlerimizi bu şekilde diziyoruz. Et şu an pamuk gibi. Şimdi ikişer kaşık da süzme yoğurtlarımızı kenarlarına koyuyoruz. Hemen ardından sosumuzu ilave edeceğiz. Şimdi sosumuzu gezdirelim.
Gördüğünüz gibi evde İskender yapımı gayet basit, kolay. Bunu isterseniz tavukla da yapabilirsiniz. Gayet lezzetli olur. İsterseniz de bu şekilde. Biz bol soslu tükettiğimiz için. Şimdi sırada can alıcı nokta geldi. Biberlerimizi de üzerlerine ekleyelim. Ve sırada tereyağımız. İşte o mükemmel kokusu, mükemmel cızırtısı. Şahane. Herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.